Köpek memesi hastalığı yani hidradenitis suppurativa nasıl tedavi edilir? Normalde başlangıç seviyelerinde tanı konulduktan sonra özellikle ter bezlerinin enfeksiyonu olduğu için bu bölgelerin muhakkak oluşumunun engellenmesi lazım. Öncelikle basit vakalarda muhakkak cildiye hekiminin bunun oluşumuna engel olmak için bir takım ilaçlar önerecektir. Bunları kullanmamız gerekir. Ama bazı köpek memesi hastalıkları maalesef ilerlemektedir ve özellikle koltuk altlarında, genital bölgede ya da e, sırt bölgesinde e, büyük e, apseler, enfeksiyonlar oluşturmaktadır. Bu konuda da muhakkak e, bir cerrahi müdahale yapılması gerekir. Bizler bu tedaviyi nasıl yapıyoruz? Evet, biz bu bölgedeki bu enfektif alanları güzel bir şekilde tek tek e, tedavi edip, daha doğrusu bunları drene edip e, ardından da iyileşmelerini takip ediyoruz ve bu bölgeleri iyileştiriyoruz. Sonuçta biz e, cerrahi olarak bu apseli ya da enfektif bölgeleri temizledikten sonra muhakkak bir cildiye hekimiyle oluşumun önüne geçmek açısından da tedaviye muhakkak devam edilmelidir.